Evet dostlar. Namıder Halil abimizin yanına geldik. Halil abimiz ekranlara çıkmayı pek fazla sevmiyor. Onun için sizler de konuşmasını duyun. Abim bize buradan yakıştıracak Allah izin verirse. İyisi tezgahına çıksın dedi. Bizim de katkımız olsun dedi. Halil abim sendeyim.
Kardeşim bu boz benim çok değerli bir bozum.
Evet.
Erkeğe de olsun, kendi dişisi de olsun çok önemli bir dişi benim için. Ama ben teras uçurduğum için terasa olmuyor.
Evet.
Çok takla var, aşırı metraj var. Boş da inmez yerine kesinlikle.
Evet. Dişi mi erkek mi Halil abi o?
Bu dişi.
Tamam, o bir. Başka ne bize buradan sahiplendireceksin abim?
Orada öten erkek.
Öten erkek.
Onun yanındaki kendi yavrusu bu ikisinin yavrusu.
Öten erkek. Şu boncuklu olan mı abi?
Boncuklu olan şu.
Boz perçem olan.
Perçem yok.
Ya ben ektim mi? Çift mi? Görünmedi tam.
O, o boz, bu boz boncuklu olan. Şurada boz akkuyruk, bu başlamış. Başlamış. Bu boz havaya başladı, daha indirmedi. Ama bu şu akkuyruk indirdi.
Ha, verdiğimiz yerde bizi mahcup etmez bu kuşlar. Doğru muyum abi?
Yo, bu kesinlikle bunlar yani öyle şey değil.
Kaç yıldır emek veren Halil abi bunlara?
Aa, yıllardır yatıyor, bir tane taklasını bıraksa ya. Daha halen çek içeride oynar.
Allah razı olsun.
Yıllardır yatıyor bu kuşlar.
Allah razı olsun abi.
Bak onlar uçanlar.
Görüyorsunuz arkadaşlar.
Daha bugüne kadar uçuyorum ama ben sabah yedide gidiyorum, akşam yedide geliyorum. Karanlıkta ben nasıl uçuruyorum? Uçurma gibi lüksüm yok.
Eşimize dostumuza vereceğiz.
He.
Artık onlar değerlendirecek abi.
Aynen öyle. Ama bozlar hakikaten harbi çok güzel kuşlar. Yani ben bu zamanda severek besledim. Bir de yerine çok sadık kuşlar. Kalktığı yere kesinlikle iner. Başka yere inmezler.
Allah razı olsun abim benim. Teşekkür ederim.